Ozan abi çay?
Olur. Ver ver. Demli olsun ama. Paşa çay içirme bana.
Yok abi yok. Tavşan kanı bizimkisi. Çok da güzel peynirim var abi istersen. Görüşmecim getirdi gizliden.
Gizliden. Oluyor mu öyle ya?
Dışarıdaki esmer gardiyan benim memleketlim. Sağ olsun arada kıyağını yapar bize. Ekmeği de taze aldım abi. İstersen sana hemen bir ekmek arası yapayım.
İsim neydi senin?
Mahmut, Mahmut abi.
Mahmut sen bana niye ekmek arası yapıyorsun ki ya? Dur, dur, dur. Şöyle yapalım. Sen al şunu. Al. Sen bize bir peynir ayarla. Hatta dur. Şunu da al. Çok aldır ama. Olur mu? Böyle 3 kilo falan aldır mesela. Herkese yetsin. Ha, yumurta da aldır, tamam mı? Güzel bir kahvaltı yapalım hep birlikte.
Zeytin de alayım mı abi?
Aldır aldır. 2 kilo da zeytin aldır.
2 kilo fazla gelmez mi abi? Artar.
Arsın oğlum. Yarın yeriz.
Peki abi.
Bugün kahvaltı benden arkadaşlar.
Eyvallah abi. Sağ olasın abi.
Bir sorun mu var?
Yok bir şey.
Ozan abi senin meslek neydi ya?
Sağ olasın. İnşaat mühendisiyim ben abiciğim.
Ne yapıyorsun abi? Ev falan gibi şeyler mi?
Gökdelen yapıyorum ben abiciğim. Hani o Maslak'ta gördüğün 40-50 katlı gökdelenler var ya, onları biz yapıyoruz işte.
Helal be, okumuş adam işte. Abi şey diyeceğim, Allah kurtarsın da. Sen buraya nasıl düştün?
Yani şantiye şefiyle aramızda bir arbede oldu. İşte.
İndirdin mi?
Uçurdum. <laughs> Uçurdum diyelim.
Abi bir şey soracağım. Siz bu inşaatın 40. katına nasıl çıkıyorsunuz? Yani yürü yürü bitmez orası.
Ya asansör var oğlum. Yeni kat çıktıkça asansörü ona göre ayarlıyoruz.
Peki orada nasıl yürüyorsunuz? Duvar yok, bir şey yok. Adam aşağı düşer ya, korkar valla.
Niye korkalım? Bizim işimiz bu.
Helal be abi.
Ozan Yenersoy ziyaretçim var.
Tamamdır. Sağ olun. O zaman kahvaltı sizde. Ben yetişirim size.
Tamam. Oyna.
Merak etme baba. Evdekiler hepsi çok iyi.
Sen işe başladın değil mi?
Başladım. Anneme de para da veriyorum baba. Problem yok. Baba merak etme. İşleri de toparladık. Eleman eksikliği vardı. Onları da hallettik. Atölye bildiğin gibi duruyor. Sen
Oli. Abisinin güzeli mi gelmiş?
Ozan ne bu halin? Ne bu halin? Kim yaptı sana bunu? Kavga mı ettin? Ne oldu?
Kızım dur, dur. Panik yapma. Bir şey yok.
Kavga mı ettin? Kavga etmişsin. Annemin haberi var mı? Söyledin mi?
Var. Sakin ol. Evet, kavga ettim.
Oh,
Hayda, oylum. Oli, oylum, oylum. Ya tamam, sakin ol. İyiyim ben, bir şey yok. Tamam mı? Hem kavga etmek çok iyi geldi bana. <laughs> Gerçekten.
Ya biz ne ara bu hale düştük? Ne ara bu hale geldik biz? Ya şu haline bak.
Kızım belki de akıllanmamız için bu hale gelmemiz gerekiyordu.
Sen saçmalama. Akıllanmamız için dayak mı yemen gerekiyordu? Saçmalama ya.
Ya sen benim halime ne bakıyorsun ya? Ben aslan gibiyim. Sen bir de dövdüğüm adamı gör. Ağzı burnu var ya dümdüz oldu. Bir saat kalkamadı yerden. <laughs> Oylum, oylum. Bak ben bu arada ciddiyim.
Ne ciddisin? Neye ciddisin? Şu haline, şu gözüne bak.
Bizim yaşadıklarımızdan ders almamız gerek diyorum. Kendi ayaklarımızın üstünde durmayı öğrenmemiz gerek. Bak sen de ben de çok hata yaptık. Çok üzdük annemizi. Tamam mı? Babamın yaptıklarını saymıyorum bile.
Babamın yaptığı hata değil. O annemi üzmek değil Ozan. Karaktersizlik, pislik bir şey o.
Evet. O yüzden babamın boşluğunu da bizim doldurmamız gerek. Bak annemin bize ihtiyacı var. Bak babamın nasıl bir adam olduğunu anladık. Bu saatten sonra bize babamdan bir fayda da yok.
Bizim ona ihtiyacımız da yok.
Tabii ki yok. Bak biz kendi ayaklarımızın üstünde dururuz ama annemize destek olmamız lazım. İhanetin en büyüğünü annemiz yaşadı. Ya bizi daha ne kadar sırtında taşıyacak? Yazık değil mi kadına? Yeter. Bizim annemize destek olmamız lazım oğlum.
Ben hazırım. Ben hazırım. Her şeyi yapmaya hazırım. Ölmeye bile razıyım ama o beni sildi. Yokum artık onun için ben.
Sakin ol. Zaman. Sadece biraz zaman tanı anneme. Bak şu hengame bir geçsin. Oylumu affet diye yalvaracağım anneme. Ya seni affedene kadar düşmeyeceğim yakasından. Tamam mı? Üzülme. Üzülme artık. Hadi, hadi. Hadi bir güldüğünü göreyim.
Ozan.
Oli, hadi. Bak güldüğünü göreceğim. Hadi lütfen. Hadi. <laughs> İşte böyle. Canım benim.
Sen olmasan ne yapardım ben?
O babayla mı? Zordu tabii iş.
Bu arada Selin de geldi. Ya seni görmeye geldi ama soyadı tutmuyor diye almadılar.
Sağ olsun.
Ama şey yapacağız, savcılıktan izin alacağız. Yani seni görebilmesi için.
Ne gerek var ya? Hiç zahmet etmesin. Ben çıkacağım zaten. Gerek yok. Dayım ne yapıyor? İyi mi?
Niye?